Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Haziran Cuma, haftanın son günü. Bursa'da on koşulu bir program var. Hepinize bol şanslar diliyorum. Birinci altılı ganyan birinci koşuyla saat on üç otuzda başlayacak. İkinci altılı ganyan da beşinci koşuyla saat on beş otuzda başlayacak. İlk dört koşuya kısaca bakacak olursak birinci koşu bin üç yüz metre kum pistte üç yaşlı Arap taylarının maiden koşusu. Ee, koşmuş taylar var, yeni koşacak taylar var. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burada bir numaralı Ardahan e, üçüncülük ve ikincilik yaptı koştuğu iki koşuda. Bugün için e, meydandan çıkmaya çok yakın görünüyor. E, çıkacağını düşünüyorum ben bir numaralı Ardahan diyorum birinci koşuda. İkinci koşuya geldiğimizde şartlı üç koşu, iki yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz metre kum pistte koşacak. E, burada da yine e, tek olarak önereceğim safkan iki numaralı Genesis olacak. Erhan Aktu idaresinde. E, ilk yarışını çim pistte üçüncülük yaptı. Sonra kum pistte e, koştu ve kazandı. Ki Sayın Fikret Kanman'ın safkanları biliyoruz ki kum pistte daha iyi koşuyor. Bugün içinde yarışı kazanacaktır. iki numaralı Genesis tek diyorum burada. Üçüncü koşu ise üç yaşlı İngiliz taylarının iki bin iki yüz metre çim pistte koşacakları şartlı dört koşu. Burada da dört numaralı Who Keeps You Halil Kaplan ile rakiplerini geçmesini bekliyorum. Yarışı kazanacaktır diyorum. dört numaralı Who Keeps You. Bursa'da yedili plase dördüncü koşuyla başlayacak. Ee, yine maiden bir koşu, üç yaşlı Arap taylarının bin üç yüz metre kum pistte maiden'dan çıkmak için mücadele verecekler. Hepsinin ayaklarını düz basmasını temenni ediyorum. Bir numaralı e, C B B'ye baktığımızda orijin olarak e, çok iyi bir orijine sahip. E, Onar Bey, Tuğ Alp, Abtuhan, e, Selda'nın oğlu ve Kurça Bey gibi çok başarılı e, kardeşleri var. Öz kardeşleri ve aynı ekürünün atları. Bugün için burada e, meydandan çıkacaktır bir numaralı C B Bey. Onur Yıldız'la yine yarışı kazanmasını bekliyorum. E, bir şanssızlık yaşar da e, yarışı kazanamazsa burası epeyce zorlaşır. iki numaralı Demenkan, e, üç numaralı Önderova, beş numaralı Aşk Bir Rüya, altı numaralı Hellocan ilk yarışında çok düşük ganyanla koşmasına rağmen beklentilerin altında koştu. Bugün için e, ters bir yarış çıkarabilir. E, on numaralı Taysekin ve on bir numaralı Uçan Ceren devreye girebilecek safkanlardır. E, ama bir numaralı e, C B Bey e, çok yakın meydandan çıkmaya muhtemelen kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar.
Bursa Osman Gazi'de ikinci altılı ganyan beşinci koşuyla on beş otuzda başlayacak. E, programa baktığımızda ilk üç ayak özellikle e, sürprize açık yarış olarak görüyorum. Ben e, epeyce kalabalık tuttum ilk üç ayağı. E, son üç ayakta da bir at, iki at ve üç atım var. E, ilk ayakta önceliğim Onur Yıldız İdaresi'ndeki on bir numaralı Agassi. Çok fazla tuttuğum bir safkan. Sonra iki numaralı Kaptan Cem. Ekürü avantajı da var. on üç numaralı oğlum Özgür ile Ekürü koşuyor. Ee, sonra yedi numaralı Miss Arya Muhammed Mir Bilgin ile dört numaralı Kaptan Gold e, her an bir yarış kazanabilir. Muhakkak yazın derim. bir numaralı e, Ligin Enerji son yarışındaki sonlardaki etkili sprinti gayet iyiydi. Bugün burada sürpriz yapabilir. Son olarak da sekiz numaralı Dragon Hurt benim burada önereceğim safkanlar olacak ki sıralamam on bir, iki, yedi, dört, bir ve sekiz arkadaşlar. İkinci ayak dört yaşlı Arap atlarının bin iki yüz metre çim pistte koşacakları handikap on altı koşu. iki numaralı Al Sayf, Al Safyam ile dokuz numaralı Nürgülcan Ekürü, üç numaralı Fıstıkcan ile de beş numaralı Gülnisacan Ekürü olarak koşacak yine. Ee, buradaki önceliğim yedi numaralı Ünlü Yer olacak Mertcan Çelik ile ki son yarışlarını genelde uzun mesafede koştu. Ee, kısrak babası Atak kısa mesafede daha iyi koşmasını bekliyorum ki son iki yarışı zaten ikinciliklerle tamamladı. Sürekli tabelada sürekli iyi koşuyor. Bugün için benim favorim yedi numaralı Ünlü Yar. Ee, rakip olarak önereceğim safkanların iki de altı numaralı Prenses Turbo olacak. Sonra ekürülerden e, Gülnisacan ki Fıstıkcan da e, bir o kadar şanslı, hatta daha çok şanslı. E, dört numaralı Alina Sultan, bu pistte ilk kez koşacak olan Alina Sultan Cemal Paso'yla yazalım derim. E, on numaralı Baş Haseki Onur Atmaca ile ve e, son olarak da ekürülerden iki numaralı Al Safyan istikrarsız bir performans gösteriyor. Bugün için iyi koşmasını bekliyorum. Buradaki sıralamam yedi, altı, beş, dört, on ve iki arkadaşlar. yedinci koşu altılı ganyanında üçüncü ayağı üç yaşlı Arap taylarının bin üç yüz metre kum pistte koşacakları handikap on dört koşu on bir kısrak yarışa kayıtlı. bir numaralı Blaze the Victory ve dokuz numaralı Whisper Wind ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da dört tay değerlendirmemi aldım. İlk ekürülerden bir numaralı Blaze the Victory ki ekürüsü de çok şanslı. İlk iki koşusunda kum pistte ikincilik ve beşincilik yaptı.
Bir numaraya baktığımızda şartlı <clears throat> koşu, şartlı bir kazandıktan sonra iki sefer kısa vade koştu. Ama yine de bugün için yani güven vermiyor bana. Son iki koşusu özellikle iyi değil. Onun için yanına ilk rakip olarak Tolga Yıldız idaresindeki üç numaralı Master Queen'i öneriyorum. Sonra beş numaralı Private Entry ki e, pisti ıslak bulursa, ki dün ve bugün e, yağmurlu gösteriyor meteoroloji, yağmur yağabilir. Pist ıslak olursa muhakkak beş numaralı Private Entry yazın. E, sık sık startta kalmasına rağmen yine de iyi koşmasını bekliyorum. Son olarak da hala maiden olan yedi numaralı The Athletic de otuz beş gündür ara verdi. Bugün daha e, iyi koşacaktır. Onu da yazalım. Buradaki sıralamam bir, üç, beş ve yedi olacak arkadaşlar. sekizinci koşuya geldiğimizde dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dokuz yüz metre kum pistte koşacaklar. Satış bir koşusu. E, safkanlar elli bin lira ile ki yedi numara baktığımızda elli altı bin lira ile seksen bin lira arasında değişiyor fiyatları. Burada da yine tek önereceğim safkan bir numaralı Archie olacak. E, son yarışını e, sürpriz yaparak on sekiz lira gibi e, bir ganyanla geldi. Sürpriz yaptı. Ve buradaki e, rakiplerinden e, iki numaralı Faithful Wolf ve e, dört numaralı İnci'nin kızını da e, rahat geçti. Uzak ara geçti. E, sürpriz, sürpriz yaparak kazandı. E, bugün için e, umarım e, kazanamayarak bir sürpriz yapmaz. Yani o performansını sergilerse bugün de bu rakiplerini geçecektir. E, tek diyorum bir numaralı Archie için. dokuzuncu koşuda üç yaşlı Arap taylarının maiden koşusu bin üç yüz metre mesafede maiden'dan çıkmak için koşacaklar. üç numaralı dayı Ahmet ilk kez koşacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burada da üç safkan değerlendirmemi aldım. İlki Halil Altın idaresindeki on numaralı Doktor Şerife. Benim önceliğim. Sonra iki numaralı Berkitan ve son olarak da bir numaralı Bakkör. İlk kez kum pistte koşacak. bir numaralı Bakkör daha iyi koşmasını bekliyorum kumda. on, iki ve biri ayırmadan yazmanızı öneririm. Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda altılı Ganyan'ın son ayağı saat on sekizde başlayacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metre kum pistte koşacakları handikap on beş koşu. Buradaki önceliğim üç numaralı Buz Kralı olacak ki üç yarış önce bu pist ve mesafede kazanırken bir otuz altı kırk iki kendisinin en iyi derecesini yaptığı bu mesafede. Derece olarak baktığımızda da rakipleri de otuz altının içinde otuz beşin içinde de koşan var. Ama Buz Kralı şu sıralar çok formda. Yarışı kazanmaya çok yakın. Tek dezavantaj olarak Düşünebiliriz. Yamak bir ile koşacak bugün Mahmut Bağ ile. Ama e, Mahmut Bağ'ın da e, formu gayet iyi şu sıralar. E, idare edebilirse Buz Kralı'nı aynayı önde görecektir. üç numaralı Buz Kralı. E, bir de burada sekiz numaralı Sekutan var. İstanbul ve e, İzmir'de umduğunu bulamadı. Bugün Bursa pistinde koşacak Onur Yıldız ile. E, onu da yazmanızı öneririm. E, burada önceliğim üç ve sekiz olacak. E, tabii son ayak kalabalık yarış sürpriz olabilir. Özellikle bir numaralı Çetin Su. E, pist ıslak olursa muhakkak yazın derim arkadaşlar. Islak pisti veya çamur pisti çok e, seven bir ekürü. Ekürünün e, bütün atları ıslak pistte daha iyi koşuyor. Ve e, dört numaralı Son Parıltı Mahmut Turan'la yine buranın sürprizini yapabilir. Önceliğim üç ve sekiz olacak. Sonrası için de e, bir ve dört diyerek Bursa ile ilgili değerlendirmelerimi bitirmiş oldum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.